Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımında değiliz arkadaşlar. Zaten çok kısa süre içerisinde tanıtmış olduğumuz neydi lan bu sunucunun adı neydi oğlum, bu sunucunun adını unuttum lan. Mina Minecraft'tayız arkadaşlar ve hepiniz hoş geldiniz.
Aynen.
Şimdi arkadaşlarım sunucu içerisinde Allah cezanı vermesin seni.
Hoş bulduk.
Oğlum şunu hala ayarlayamadınız lan oğlum var ya. Oğlum 2 yılı geçtiniz lan size lan. Neyse bilgisayar ekranı temizleyeyim de şöyle. Şimdi arkadaşlarım biliyorsunuz ki Minabay'da çok tatlış bir video çekmiştik ve gördüğünüz gibi sunucu dolmuş burada. Hatta sizlere çok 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 teşekkür ediyoruz. Kurucu kardeşlerimize dedi ki abi dedi biz de video önce çektik ve abi dedi gel dedi bir tane daha video çekelim dedi. Şimdi arkadaşlar önceki videoda hatırlıyorsunuz ki burası bomboştu. Görüyorsunuz arkadaşlar burada ne kadar çok dolu dolu olmuş. İnsanlar gerçekten oynuyor ve sunucu gerçekten de beğenildi arkadaşlar. İlk sürekli kurucular da güncellenme yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama unutmayın ki bak mesela gelin aşağıya. Kim var bizden? Gel aşağıya. Şalkır yerine gel. Salih tıkla bakayım. <laughs> Galaktik tıkla bakayım. <laughs> Hipskat tıkla bakayım. Tıkla. Bak içinde şey var.
Hayır.
İçinde bistek. Bak içinde bistek yeşil elma var. Aç bak. 2 saniyen kaldı. Kaybolacak.
<unintelligible>
2. <laughs> Kandırdım. Şimdi arkadaşlarım gördüğünüz gibi çok tatlı tatlı şeylerimiz var. Üzerimde de booster eşyalarımı giydim. Sizler de bunları elde etmek istiyorsanız Discord Minebay'a boost basmanız gerekiyor. Değil mi? Yanlış değilim lan değil mi? Boost verince değil mi? Evet galiba öyle. Kurucu konuşamıyor arkadaşlar. Kurucu birazcık dellendi, pıttırdı. Şimdi arkadaşlar sizlere güncellemelerden bahsettim. Sunucu içerisindeki güncellemelerimiz neymiş? VIP indirimleri geliyor arkadaşlar. Ara ara onları takip etmeniz gerekiyor. Bir de burada bir Warp Atlantis geldi arkada. Atlantis gelmiş değil mi Kurucu Bey? Kurucu Bey Warp
Evet, Atlantis.
Geldi.
Atlantis geldi değil mi? Şimdi arkadaşlar Atlantis içinde kurucunun bu arada pingi var arkadaşlar.
Evet, Atlantis geldi.
Kurucu bilerek yapmıyor. <laughs> Burada Aquaman seti varmış. Nerede lan Aquaman? Nerede oğlum? Aqua Bey, Aqua Bey, uhu. Aquaman neden kırmızı bir slime? Ben bunu anlamak istiyorum bu arada. Bakın Aquaman, Aquaman'den çok bana benziyor arkadaşlar. Vampir setinden sonra Aquaman seti geliyormuş. Koruma 50'ymiş. Benim üzerimdeki neymiş? Benim üzerimdeki koruma 18 oğlum. Ben vallahi bunu giyeceğim ama onu giyerim daha iyi anasını satayım. Kurucu agamız da bizlerle birlikte geldi arkadaşlar. Burada başka nelerimiz varmış? Bakayım böyle. Güncellemelerimiz arasında burada ne varmış arkadaşlar? Aquaman Boss varmış arkadaşlar. Onu öldürerek ödülleri elde edebilirsin. Burada bu saatler arasında Aquaman Boss geliyor arkadaşlar. Videoda mısın diyor arkadaşım. Evet videodayım kardeşim benim. Buradan da sana selam olsun. İyi ki izliyorsan. Burada da vampir setim varmış. Vampir setinde arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten vampir setinden sonra da Aquaman setine gidiyorsunuz. Aquaman seti de sunucudaki en güçlü set değil mi?
Evet.
Oğlum ben bunu sorup kurucudan cevap bekliyorum ya, fıttırıyorum bak. Kurucunun 1K pingi var.
Evet.
<laughs> Evet diyor. <laughs> Burada arkadaşlar charmlarımız var. Charmlarla birlikte burada Aquaman'ın kalbini elde edebiliyoruz arkadaşlar. Aquaman charm paralarıyla burada Devil Coin'lerimizi elde edebiliyoruz veya Devil Coin'le Falco kanatlarını elde edebiliyoruz arkadaşlar. Atlantis herkes gelebiliyor herhalde gençler. Siz de gelebiliyor musunuz? Bir denesenize var Atlantis.
Yok abi.
Ha, Atlantis'e dünya gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bizim aslında bu videomuza gelme sebeplerimizden birisi olan şeyi hemen bir envanterimize alalım. Kurucu aga bizim envanterimizi bir fulle bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki artık tanıtımlardan çok ikinci videolarımızda daha değişik, daha tatlı şeyler yapmaya amaçlıyoruz. Şöyle kurucu bey bizi bir fulllesin. Dul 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 dul. Nefesim gitti arkadaşlar. Adam vallahi helal olsun, onu deli dehşet bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kaktüs eşyalarımızı aldık. Sesteki arkadaşlarımız benden vurmaktan uzak duracaklar. Çünkü bunun sebebi üzerimde dikenlerli devasa bir set var arkadaşlar. Ben deri set olduğumu zannedip insanlar bana saldıracak. Ama tabii ki de şöyle bir şey var. Vazgeçmeyip azim ile bana saldıran arkadaşlarımdan birisi eğer ki beni öldürürse arkadaşlar ona dehşet bir VIP hediyem olacak. Mesela Musti vur bakın bana bir aslanım. Bak zınk. Ben ama tabii ki de kendime can falan basmayacağım arkadaşlar. Sadece ben insanlarla savaşacağım. Ama Musti saldıramıyoruz. Musti koruma altında. Bu insanlar beni öldürmeye çalışırken onlara bir tane VIP edeceğim. Ve acaba hangisi beni öldürecek diyeceğim. La Salih sen seslersin oğlum, sen beni öldüremezsin. Burada gördüğünüz gibi 255 koruma 255 bastığımdan dolayı arkadaşlar deri sette olsam da hiçbir şey fark etmiyor. Acaba hangi agamız bize fıttırıp kafa yiyip saldırmaya devam edecek arkadaşlar. Burada eğer ki zaten bir normal bir Apple falan yersem arkadaşlar. Bu arada bizim ekip beni korumaya çalışsın arkadaşlar. Sizin VIP'ye ihtiyacınız yok zaten. Bak Deep Squad da saldırıyor bana. Manyak herif. <laughs> Bak fit çekmemek için kendimi çok zor tutuyorum. En azından bir 5 tane şey versene kanka bana. Bana bir 5 tane ya da 2 tane et yeter. İnsanlar beni... <laughs> Abi şey diyeceğim. İnsanlar beni öldürünce burada şey sayılıyor mu acaba? Hop buradan. Ama bu burada gerçekten de çok zevkli arkadaşlar. Koruma 255 ve keskinlik 255 ile birlikte ve savurma var. Bu arada bana bir tane savurma çubuğu versene kanka. Savurma 10 versen bana, ben insanları öldürmeyeyim, savurayım istersen.
Vereyim.
O daha tatlı bir şekilde olabilir. İnsanları trollemek yerine böyle insanlarla oyun oynamayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Trolleyeceğim. Ha vur lan. Hadi lan. Bana bir vurun, beni bir gaza getirin ya. <laughs> Burada tatlış tatlı şeyler yapıyorum. Ah bir elitram olacaktı, bir de burada uçacaktım. Bak birisi bana vurdu. Pentakill attım. Double, triple. Bak ben sürekli quadra bir tane daha vur. Hop zınk. Bak insanlar şu anda fıttırıyor arkadaşlar. Bu arada normalde şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki bir 5 dakika içerisinde, pardon 6 dakika içerisinde dur vuramadım. Hoppa. 6 dakika içerisinde 5 kill alırsanız arkadaşlar bana et ver, et ver, öleceğim. VIP erken gidecek, dur. <laughs> Et ver. Aa, oğlum şalter verme, et ver. Et ver, ölüyorum. <laughs> Et ver, öleceğim. Aa manyak People Squad tekrar tekrar geliyor. Oğlum et ver. Et ver, ölüyorum oğlum, versene.
Ha fit verdi tamam. Tamam fit de olur.
Ya hayır ya.
Adam heal çekme oğlum, fit ver dedik. Allah cezanı vermesin senin ya. Tamam bundan sonra herhangi bir şey yok o zaman, öldüren öldürecek direkt.
Ya.
Ben de o zaman ben de derlendim o zaman. Hadi yüreği olan bana bir vursun. Beni bir gaza getirin he. Hile mi açtın lan sen he? Hile mi açtın oğlum? Bunun üzerine var. Savurma X var bunda. Ha tamam şimdi. Aa savurun. Adam iki kere vurunca savruluyor. Oğlum. <laughs> Oğlum vurmayın. Bir.
<chuckles>
Ayak bak şöyle taktik yapabiliyor muyum? Evet. Burada ne oldu lan? Salih. Salih kardeşim yarda kaldın. Şöyle koyayım da bir düzelteyim seni. Buradan Pipsquad'a vur.
Vurdun mu abi sağ?
Oğlum Pipsquad tek yiyor lan. Bu niye öyle oldu? Şimdi ben bu adama tek mi atıyorum bakayım? Yo tek de atmıyormuşum ki. Adamlar bana vurunca ölüyor arkadaşlar. Az kaldı. Benim öldürdüklerimde bunları vereceğim. Tabii ki bunlarla birlikte de arkadaşlar sizler de bizlerle birlikte değerli etkinliklere katılmak istiyorsanız sunucunun... Oha 60 kilo olmuş lan bu arada, yeni fark ettim. Oğlum kill streak'im 62. Bu arada benim eğer ki kill streak'imi geçen bir arkadaş olursa arkadaşlar bir tane de VIP ben hediye edeceğim onlara. Eğer ki kill streak'i buradan bir kontrol edip arkadaşlar bana tatlış bir SS atan kardeşim bana direkt yazsın. Ben burada geçeceğim. Bu videonun acaba beni öldürene kadar kaç kill streak yapacağım? Ben kill streak'i daha da geçebilmek için arkadaşlar ben de fıtladım.
Ya.
Ben de kill alacağım o zaman. Salih kaçma. Salih kaçma oğlum kaçma. Ben de kill streak'e katılıyorum o zaman. Şuradan aga sen de sen de sen de sen de. Çok az kalbim kaldı bu arada. 8 kalbim kaldı. Sesteki agalarıma da SSM olsun. Golden Apple geldi ama yemeyeceğim bunu. Oğlum ben yalnız var ya efsane vs atıyorum ha. Ben var ya ben efsane. Arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmadan kimseye vurmadan da kill'e bak. Elimleyim bak gördün mü? Elimleyken bile tek atabiliyorum arkadaşlar. Normalde bu set kırılıyordu. Bu setin üzerinde oynama yaptık. <laughs> Çok az canım kaldı. <laughs> Aa, aşağı düştüm. Adamsanız gelin lan. Hadi lan.
Ha, ya Ahmet.
Gel lan.
Ya Ahmet abi ya.
Oğlum bu arada iki can. Tamam lan olmaz. Tamam hadi tamam yukarı çıkıyorum. Tamam tamam hadi. Ne kadar yukarı çıkıyorum. Beni öldüren arkadaşımız da bir tanesi artık hangi şanslı arkadaşımız da 30 kişi içerisinde. Bu arada 30 kişi olmuş sunucuda. Aa yarım kalbim kaldı. Tamam o zaman. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Nasıl yapacağız? O zaman fly speed yapayım. Fly speed 10. Bana ilk vuran keser beni hadi. Bana ilk vurabilen kesecek.
Ya.
İnsanlar arasında hangisi bana ilk vurabilirse arkadaşlar.
Ya.
Çünkü yarım kalbim var. Yarım kalple de üflese öleceğim anasını satayım.
Nerede bu?
Chat'te yazacaktım la beni kimin öldürdüğü. Umarım yazar bu arada.
Nerede bu?
Çok üzülürüm yoksa yazmazsa. Galiba böyle olmayacak. Hadi oğlum birisi vursun lan yanlışlıkla. Fly speed 10 çok mu oldu acaba? Şunu bir 5 yapayım bakayım. Tamam şunu bir 5 yaptım. 5'te vurabilecek var mı? Adamlar yerlerinde sabit bekliyorlar lan.
Ya Ahmet abi ya.
Bunlardan birisi alabilir mi acaba? Yok alamadı hiç kimse. Hala zaten 0,5 kalbim var oğlum hadi lan. Bak kovalıyor bak şu çakal Pipskat.
Ahmet abi içini çek.
Pipskat işini biliyor çakal. <laughs> Hadi. Hadi bak biraz daha yavaşladım. Biraz daha yavaşladım. Hadi arkadaşlar. Bu kadar zor bir şey değil. Orada birisi hile açmıştı. Gördüm ben onu. Ben onu gördüm. Voxy Bey de bu arada deneme rehberlerini almış. Buradan da kardeşime selam olsun. Voxy hiç yabancı gelmedi bana. Hadi.
Ya.
Hadi. Oğlum hadi lan. Aa bak sinirlendim.
Ahmet.
Kendimi imha edeceğim şimdi. Kill çekeceğim. VIP kendime alacağım.
<chuckles>
Tamam o zaman şöyle yaptım. Ben bu Golden Apple'ı yedim agalar. Çünkü siz beni öldüremiyor gibisiniz. Ben feed'imi çektim aşağıya atladım. Hadi bakalım oynat bakalım. Zıbing.
Ya.
Hadi zıbınk. Aa, öldüm sandım ama ölmedim. Zıbınk. Zıbı. <laughs> Sana vurmadım. Aa. Şu gel buraya gel. Gel buraya gel öyle kaçaman oğlum kaçaman. Vurucuya vuramıyormuşum bu arada. Çok az kaldı. Acaba hangisi beni öldürecek? Ali Agamı hani öldüremedi. Çipuskat da öldüremedi. Kurucu. <laughs> Kurucu kardeşim kusura bakma. Hadi vurun lan bekliyorum. Hadi yerimde sabit bekliyorum hadi. Ben sadece bununla vuracağım hadi. İstemediklerimi uzaklaştıracağım. İki kalbim. İki kalbim kaldı. Zınk. Galaktik sen alma. Galaktik sen alma.
Ya hayır ya.
Kim aldı şimdi kilimi?
Ben.
Ali Salih aldı galiba değil mi? Kurucuna kim aldık? Ali Salih aldı galiba.
Ya ama abi ya haksızlık bu.
Ali Salih havadan vurdu. Ali Salih.
Abi adam hile hile.
Ben aldım. Ali Salih hayırlı olsun diyelim. VIP'sini arkadaşlar da takdim edelim kurucu bey. Bu arada sunucunun uzun
Ya hayır ya yeter.
Abi
süreden sonraki ilk hediye VIP'si değil mi kankam? Bu sunucu içerisindeki zaten satılımlar yapılıyor arkadaşlar. Sizler de siteden gidip VIP bilgi hatta sizler için şöyle bir yazayım arkadaşlar. VIP bilgide gördüğünüz gibi 30 TL. Çok, çok özür diliyorum. 30 günlük 90 TL arkadaşlar. Buradan 90 TL'de çok cüzi bir miktar. Bu arada sunucu içerisinde de %50 indirimlerde kaçınmayın arkadaşlar. Sürekli takip edebilirsiniz. MinePvP, MineVIP aldı arkadaşımız. Buradan da teşekkür ediyoruz kendisine de. Çok tatlı bir etkinlik oldu benim için. Tabii ki de daha da uzun olabilirdi ama birazcık da setim güçsüz kaldı. Kurucu çünkü cimri. Nerede lan o kurucu? Lan ders etti oğlum. İnsan bir tane...
Abi
İşte öyle.
bir şey diyeyim mi abi?
<laughs> Garibim geçti dinliyorum. Sunucu içerisindeki arkadaşlar daha tatlı etkinlikleri sizlere de davet ediyorum. Bu başlangıç seviyesiydi. Çok da uzatmak istemedik arkadaşlar. Ne olursa olsun videoda kesmek istemediğimden dolayı da böyle oldu. Diğer videoda daha da güzel şeyler olacak. Sizler de yapmamızı istediğiniz etkinlikleri burada yorum kısmına yazarsanız bir sonraki videoda da onları yapmaya kafaya koyacağız arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi benim max streak'im 107 arkadaşlar. 108 yapıp bana SS'ini atan bir tane arkadaşımız olursa ona da ben kendim VIP hediye edeceğim. Sizlerde de SS'ini bekliyor olacağım arkadaşlar. Sunucunun bilgileri açıklama kısmında bulunacak. Discord adresine de katılmayı unutmayın. Discord.gg/rapat'a katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.